Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Selim Hoca her zamanki yerinde, evinde, stüdyosunda sizlere, sizlere faydalı olmak için elinden geleni yapıyor. Sen de çalış, sen de bırakma. Baştan bu işi sıkı tut ki, baştan bu işi sıkı tut ki sonra hayal kırıklığına uğramayalım. O hayale koşarak ilerleyelim. Hadi bakalım, en zoruna hazır olacağız bu sene. En zoruna hazır olacağız. Hadi. Neredeyiz arkadaşlar? Yeni nesil soruların olduğu, yeni nesil soruların olduğu, beceri temelli sorularımızın olduğu temel kavramların yedinci testi ve son testi. Güzel sorular var. Taş gibi sorular var. Yanıyor sorular. Gel buraya. Sayı doğrusu üzerine işaretlenmiş A, B, C, D sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Şöyle bir çizim aracı alalım. Şunu bir çizelim. Sayı doğrusunu çizelim. Sayı doğrusunu düşünürsen çok kolay. Diyor ki A ve B'nin ortasındaki sayı C'dir diyor. Bak hemen şurayı aldım A. A ile B'nin tam ortasında kim var diyor? C. Yani aralarındaki uzaklıkların eşit olduğunu söylüyor. Yakaladım. C ile D'nin ortasındaki sayı kimdir diyor? B. Bak C ile D'nin ortasında B varsa D sayısı şuradadır. Ortalarındaki B ise şu uzaklıkta eşittir. Bak tam sınavlık mantığını yakala. B ile E'nin ortasındaki sayı da A'dır diyor. O zaman bak A, B ile E'nin ortasındaysa E nerelerdedir? Şuralarda bir yerdedir. Uzatalım. E. Bakın şuradaki uzunluk bir birim, bir birim, bir birimse B ile A iki birimse burası da yine aradaki uzun uzaklık ne olacak? iki birim. Buna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bakalım. İsterseniz direkt bir birimden de götürebilirsiniz. Bak şurası iki, burası bir, burası bir, burası bir olsun. Hadi işlemlere başlayalım. C eksi E. Bakın C'den E'yi çıkarırsanız C E'den daha büyük olduğu için C eksi E dediğimiz üç yapacak. Bölü D eksi B. Bakıyorum D'den B'yi çıkarıyorum. Sağdakinden soldaki D daha büyük. O zaman burası birdir arkadaşlar. Artı A ile D'yi topla diyor. Bakın A ile D'yi toplamı bakalım şurası. A ile D'nin toplamı şurası. Şöyle yazalım mı? Şöyle yazalım mı? Burada da C ile B'nin toplamı varmış. Şöyle yazalım arkadaşlar. Hepsini A türünden yazalım. Bakın şurası A. D dediğimiz A'nın kaç büyüğü? D dediğimiz A'nın kaç büyüğü? üç büyüğü. D yerine A artı üç yazdım. Tamam, bölü. C ile B'nin toplamı bak bu A artı bire eşit. Bu da A artı ikiye eşit. Bunları topladığında iki A artı üç yapıyor, gördün mü? Zaten direkt şunu da söyleyebilirsin. Şununla şunun toplamı, şununla şunun toplamına eşittir. Ça ça götürdü bir. üç de burası yaptı. Sorumun cevabı dört. Cevap Ceyhan.
Anladın değil mi? Haydi bakalım. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki dikdörtgen üzerinde bulunan çemberlere birden sekize kadar olan e, rakamlar birer kez yazılacaktır. birden sekize kadar olanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Dikdörtgenin her bir kenarı üzerinde bulunan çemberlerde yazan sayıların toplamı on iki. Bak, hı, şurasının toplamı kaçmış? on ikiymiş. Şuranın toplamı kaçmış? on ikiymiş. Buranın toplamı kaçmış? on ikiymiş. Buranın toplamı kaçmış arkadaşlar? Burası da on ikiymiş. Mantık bu. Şimdi bizden A, B, C, D sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi biz şuna bir bakalım. Ya bizim normalde biz bütün sayıları yazdığımız zaman hepsinin toplamı kaç olacaktı bir bakalım. N çarpı n artı bir bölü iki idi. birden n'e kadar olan sayıların toplamları sekiz çarpı dokuz bölü iki. Ne yapıyor arkadaşlar burası şunları sadeleştirdiğimde? otuz altı. Yani benim bütün buradaki sayılarımın toplamları normalde kaç yapıyor? otuz altı yapıyor. Hemen o zaman şöyle bir mantık yapalım. Biz şu köşelerdekileri bilmiyorum. Şimdi köşelerdekilerine X, Y, Z, T diyorum. Şimdi normalde bakın burada on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz var. Bak bu kırk sekizin içerisinde ne var? A var, B var, C var, D var. Bak A, B, C, D var. Bak şuradaki Z denilen bir burada sayıldı, bir burada sayıldı. Ondan iki tane var. iki tane Z var. Yine aynı şekilde X, Y, Z, şurası T idi. Şurası Z. T'den de iki tane var. Fark etmez. X'ten de iki tane var. Y'den de iki tane var. Tamam. Şimdi ben arkadaşlar neyi biliyorum? A, B, C, D, yani benim şu yazdığım bütün hepsinin toplamlarının otuz altı olduğunu biliyorum. Bak bunun içerisinde o var. A, B, C, D. Şuradan bir X, bir Y, bir Z, bir T'sini alıyorum bunların. Burada bir X, bir Y, bir Z, bir T kalıyor. Şunların toplamlarının ne olduğunu biliyordum, otuz altı. Hop attım karşıya, on iki eşittir X artı Y artı Z artı T yaptı. E ben şimdi X artı Y artı Z artı T'nin komple otuz altı olduğunu biliyordum. Şurası on iki ise A, B, C, D toplamları yirmi dört olur. Sorumun cevabı da Edirne'dir. Tamam. Yine bir denklem mantığı da var sorunun içerisinde. Evet, şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bir tık zorlaşıyor sorularımız. Kolaydan zora dedik. Hadi gel. Aşağıdaki üç bölmeden oluşan dikdörtgen biçimindeki bir evin üstten görünüşü verilmiştir diyor. Bu bölümle ilgili aşağıda bilgiler vermiş. Şimdi diyor ki yatak odası ile mutfağın alanları birbirlerine eşit. Hemen oradaki dikdörtgenden faydalanacağım. Bak şuradaki kenara A diyeyim. Şurayı kırmızı yapayım. Şu kenara A diyeyim. O zaman burası B, burası da B. Çünkü yatak odası ile mutfağın alanları eşit. Buranın alanı ne kadar oldu? A çarpı B. Burası da A çarpı B oldu. Tamam.
Eşit olup alanları e, toplamı salonun alanından sekiz metrekare fazladır diyor. Alanları toplamları ne kadar yapıyor? iki tane A B yapıyor. Salonun alanını da bulalım. Bakın şurası B kadar, burası da B kadar. Sonuçta şurası, şurası, şurası eşit değil mi? O zaman şuraya da C diyelim. Ne oldu salonun alanı? Bakın şuradaki iki B çarpı C'miz var. Bundan sekiz fazlaymış. Tamam. Salon ile mutfağın alanları toplamları. Salon ile mutfak. Şimdi mutfağın alanı A çarpı B idi. Tamam. E, salonun alanı neydi arkadaşlar? iki B çarpı C idi. Tamam. Salon ile mutfağın alanları toplamı altmış dört metrekareymiş. Diyor ki üç bölümünde kenar uzunlukları tam sayıdır. Buna göre evin çevresini en az kaçtır diye soruyor. Yukarıdaki denklemle aşağıdaki denklemi birleştirelim arkadaşlar. Şuradaki A B yerine A B veya şuradaki B iki B C yerine ne yazabiliriz? iki A B eksi sekizi yazarım. Atarım bunu karşıya. üç tane A B yapar burası. Eşittir yetmiş iki. Her iki tarafı üçe böldüğümde A ile B'nin çarpımları ne oldu? yirmi dört. Tamam. A ile B'nin çarpımları ne oldu arkadaşlar? yirmi dört. Yani buranın alanı yirmi dört. Buranın alanı da ne kadar olmuş oldu? yirmi dört oldu. Şimdi salonun alanı neydi arkadaşlar? Buradaki yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz yapıyor bakın burası. Şunu karşıya attığımda kırk. Buranın alanı komple ne kadar oldu? kırk. Şimdi bazı bağıntılar buldum. Hadi şimdi o bağıntılara bakalım. Çevreyi soruyor çünkü bize. Şimdi buranın alanı yani iki B ile C'nin çarpımının kırk olduğunu buldum. Her iki tarafı ikiye bölersem B ile C'nin çarpımı kaçtır o zaman? yirmi. Burası tamam. Şimdi burasının alanının yani A çarpı B'nin de ne olduğunu buldum? yirmi dört olduğunu buldum. Şimdi benden ne istiyor? Çevre. Çevreye bir bakalım arkadaşlar. Burası A ise burası da A. Ne yapıyor çevrem? A artı C burada var. Şuradaki uzunluğum iki B kadar. Artı iki B var. Çevre bunun kaç katı arkadaşlar? iki katı. Bunun en az olmasını istiyor. Şimdi en az olabilmesi için sayıları küçük yapmaya çalışacağım. yirmi ve yirmi dördün katı bölen ne var burada? dört var. Buna dört versem A altı, C'de kaç oluyor? beş. Hadi bir bakalım. A'mız altı, C'miz beş. Burası sekiz oldu. Ne yaptı? on bir, on dokuz yaptı. on dokuz ile ikiyi çarptığım zaman çevremiz en az neymiş? otuz sekizmiş. Cevabım Bursa. Tamam mı? Güzel soru. Ama anlayacaksın. Şimdi bir tık daha iyi anlaman gereken bir soru daha.
A büyük B büyük C olmak üzere Yusuf, Veysel ve Kadir'in sırasıyla A, B ve C tane elmaları vardır diyor. Şimdi Yusuf'un da işte Veysel'in ve Kadir'in A, B ve C tane elmaları var diyor. Tamam. Hadi bakalım, diyor ki Yusuf günde bir tane elma yiyerek elmalarını bitirmiştir. Yusuf günde bir tane elma yiyorsa kaç günde bitirmiştir Yusuf elmalarını? A günde bitirmiştir. Dikkat et. Günde bir tane elma yiyorsa A günde bitirmiş. Veysel günde C tane elma yemiş. Veysel kimdi arkadaşlar? Ee, Veysel kimdi? Şu. Günde C tane elma yedi, yiyerek bitirmiş. Kadir ise bir Kadir ise elmalarını bir günde yiyip bitirmiş. Bu bir günde bitirmiş. Öbürü ne yapmış arkadaşlar? Veysel'e tekrar yönelim. Günde C tane, B tane elmasını günde C tane yiyerek bitirirse B bölü C günde bununkiler sürer. Diyor ki Yusuf, Veysel ve Kadir'in elmalarını yiyip bitirdikleri gün sayıları toplamı yirmi altıdır. Yani A artı B bölü C artı bir toplam gün sayıları toplamları yirmi altıymış. Attım karşıya. A artı B bölü C eşittir yirmi beş yaptı. Tamam. Buna göre A artı B şey diyor ki A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? Şimdi burayı en çok yapmaya çalışacağım. Ama şöyle de bir şartım var. A'nın en büyük olması gerekiyor. Şimdi bak, o zaman ben B ile C'yi eşit yapamam. Yani bir yapamam burayı. Burayı iki yapmaya çalışacağım. Burası iki ise A en büyük ne olur bir kere? yirmi üç. Şimdi burası A yirmi üç iken A'yı yirmi üç yaptım. A'yı yirmi üç yaptım. B'yi ondan küçük yapacağım. Ne seçerim B'yi? yirmi iki. E bölümlerinin de iki olabilmesi için C'yi de mecbur on bir yaparım ve iş biter. Buradan ne geliyor? yirmi üç, elli üç, elli beş, e, altmış altı gelmiyor mu? yirmi üç, kırk beş, elli altı. Yanlış topladık. Sorumuzun cevabı Edirne. İyi anlaman gereken, denklemini iyi düşünmen gereken bir soru. Hadi bakalım devam. Aşağıdaki sütun grafiğinde Ali, Bekir ve Cemil'in lokantada ödedikleri hesapların dağılımı gösterilmektedir. En çok kim ödemiş? Bekir. Sonra Cemil, sonra da Ali. X, Y, Z arasında böyle bir bağıntı varmış. Bekir'in ödediği. Şimdi biz ne biliyoruz? Bak Z, Z büyüktür. Kimden? Y'den. O da büyüktür X'ten. Biz böyle bir bağıntı biliyoruz. Bekir'in ödediği hesabın en küçük değeri. Yani en büyüğünün en küçük olmasını istiyor. Hmm. Şimdi bu tarz sorularda biz bir eşit gibi olsa diye düşünüyorduk değil mi önce? Hepsi eşit olsa, hepsi y gibi olsa üç y artı dört y artı beş y olacaktı. Eşittir yüz elli sekiz. Tamam. beş, dokuz, on iki yapıyor mu? on iki tane y eşittir yüz elli sekiz yapacaktı. Şimdi bölünüyor mu bakalım? on ikiye bölüyorum. Bir kez var on iki. Çıkardık üç. otuz sekizde iki kez var. Şey üç kez var. otuz altı. Kaç kalanını verdi? iki kalanını verdi. Şimdi buradan bir yorum yapalım. Yoruma çok dikkat yalnız. Şimdi yine şunu yazayım. üç x artı dört y artı beş z. Şimdi eşittir yüz elli sekiz, dengeyi bozmayacağız. Şimdi bir kere hepsi on üç olsaydı iki artığımız vardı. Şimdi bak şunu kaç gibi düşüneyim? on üç gibi düşüneyim. Tamam mı? Şimdi bunu on üç gibi düşündüğümde buradakilerin çarptığında elli iki gibi bir sayı yapıyor. Şimdi fazlalık neyim var? Fazlalık bir ikim var. Şimdi bak bunu on üç değil de on dört yaparsam, bak bunu on üç değil de on dört yaparsam bir arttırdığım için katsayısı beş olduğu için beş çarpı birden burayı beş arttırmış olurum. Şimdi bunu bir küçük yaparsam on iki yaparsam, tamam mı? üç çarpı birden üç çarpı birden ee, bunu kaç büyütmüş olurum arkadaşlar? Kaç küçültmüş olurum? üç küçültmüş olurum. Şimdi burada zaten benim fazlalık neyim vardı? iki yapmam gerekiyordu. Bak tekrar söyleyeyim. Şu on üç, bu on üç, bu on üç olsa yüz elli altı yapıyor toplamları. Şimdi bunu bir büyütürsen, buradaki sayıyı bir büyütürsen katsayısı beş olduğu için bu sayı beş büyür. Bunu bir küçültürsen katsayısı üç olduğu için on ikiye düşürürsen burayı üç küçülür. Bak o zaman beş ile üçün toplamından iki gelir. Eksi üçün toplamından yüz elli sekiz sayısına denk olmuş olur. O zaman Z'nin alabileceği en küçük değer budur. Cevap da Ceyhan'dır. Tamam mı? Yani o yorum önemli bir yorum. Ee, çok da kolay da bir yorum değil aslında. Hadi bakalım sonraki soru. Aşağıdaki verilen toplam yüz beş T L tutarındaki yedi hediye çeki. yüz beşmiş hepsinin tutarı. Tamam, yedi tane hediye çeki varmış. Hediye çekleri dağıtılırken öğrenciler isimlerinin baş harfleri aynı olanlar bir gruba alınacak. Aynı ne var? Arda ile Ali var. Arda, Ali aynı. Başka A, Aylin var bir de. Aylin'i de aldık. Bir grup bunlar oldu. K ile başlayan Kemal var. Sonra da Kamil var. Tamam mı? Bak A ile başlayanları aldım. Ee, Aysun da mı varmış ya? A ile başlayan Aysun da varmış. Evet. Sonra Kamil'le bunu aldım. Bir de Cemil var. O da yalnız başına. Tamam. Diyor ki gruba ayrılmıştır diyor. Oluşan üç grubun her birine eşit tutarda hediye çeki verilecek. Şimdi benim toplam kaç liralık hediye çekim vardı? yüz beş. Kaç grubum oluştu benim? üç. O zaman üçe böldüğüm zaman otuz beş yapıyor. Her gruba otuz beş liralık hediye çeki vereceğim o zaman.
Her gruba otuz beş liralık hediye çeki vereceğim. Tamam. Hediye çeki verip gruplardaki öğrencilere birer tane dağıtılmıştır diyor. Buna göre Cemil'in aldığı hediye çekinin tutarı Aylin'in aldığı hediye çekinin tutarından en fazla nedir? Bir kere bu yalnız başınaysa direkt şu otuz beş liralığı buna vermiş. O kadar çek yok çünkü buna öbüründen otuz beş yapıp veremeyiz. Bunlara para kalmaz. Her öğrenciye verilmiş. Şimdi o zaman burada kaç kişi var? dört kişi var. Burada kaç kişi var? iki kişi. İki tanesinin toplamı otuz beş yapan var mı? Var. Biri on yedi alacak. Biri on sekiz alacak. otuz beş yapacak. Tamam bak şunları kullandım. Öbürlerine ne kaldı arkadaşlar? Bir beş liralık kaldı. Bir yedi liralık kaldı. Bir on üç liralık kaldı. Bir on. Şimdi ne istiyor? Cemil'in aldığı hediye çekerin tutarı. Cemil bir kere otuz beş. Aylin'den e, en az ne kadar fazladır? En az ne kadar fazladır diyorsa Aylin'e buradaki verebildiğim en büyüğü veririm. on üçü veririm. Çıkardığımda yirmi iki fazla olmuş olur. Cevabımız Denizli. Tamam mı? Toplam tutarı üçe böldük. Ondan sonra paylaştırdık. Hadi son iki sorumuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayılarının hepsi şekildeki küpün köşelerine alt taban ile üst tabandaki köşelerdeki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştirecek. Bir kere sekiz köşemiz var. Alttaki A, B, C, D ile E, F, G'lerin toplamı eşit olacakmış. Tamam. A, B, F, E, A, B, F, E. Yani şurası A, B, F, E. Ön yüzündeki köşelerdeki sayıların toplamı en az olduğunda B, C, G, F, B, C, G, F yüzündeki köşelerdeki sayıların toplamı en çok kaç? Yani bak diyor ki kardeşim o şartları bir sağlat diyor. Şunların toplamları diyor az olsun ama diyor şuradaki yeşil yapıyorum. Şunların toplamları da diyor en çok olsun. Bir kere şuna bir bakalım. Benim bir kere sekiz tane sayım var mı? Var. Şimdi bu sekiz sayının toplamı n çarpı n artı bir bölü ikiden sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altıdır. Eşit bölüşüleceği için otuz altı bölü ikiden on sekiz. Yani şu yukarıdakilerin toplamları da on sekiz olacak. Aşağıdakilerin toplamları da on sekiz olacak. Bunu cebe bir kere attım. Diyor ki A B F'ye ön yüzündeki köşelerdekilerin toplamları en az olsun diyor. Şimdi on sekiz olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi A B F ön yüzündeki köşe, ön yüzünün köşelerindeki sayıların toplamları en küçük olacak. Tamam mı? Şuradakiler en küçük olacak. Ee, o zaman biz bir kere on sekiz nasıl oluyor bir bakalım. Şeylerin toplamları bak. Nasıl paylaştıracağız arkadaşlar? sekiz bir, İşte şöyle yedi, iki, üç, dört. Bak şöyle paylaştıracağız. Yani toplamları ne yapıyor? dokuz yapıyor her biri. Ona göre şimdi yerleştirmelerimizi yapacağız. O zaman biz en küçük neyimiz var? bir. Şimdi burayı küçük yapacaksak arkadaşlar, e, bu tarafı da büyük yapacaktık. Şuna bir değerini veriyorum. Bak buna biri veriyorum. Tamam mı? Şimdi bire karşılık neyi de almam lazım? sekizi de almam lazım. O zaman sekizi şuraya koyuyorum. Büyük olsun. Çünkü buranınkini büyük, buranınkini küçük yapacağım. Sonra ne var? iki var. Bak ikiyi buraya koymuyorum. ikiyi şuraya koyuyorum. ikiyi şuraya koyuyorum. ikiye karşılık yediyi almam lazım. yediyi buraya koyuyorum. Niye? Çünkü bu yüzdekileri büyük yapacağım. Bu yüzdekileri küçük yapacağım. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Sonra neyi yerleştirdim? Bak bir, sekiz, iki ve yediyi yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? üç ile altıyı yerleştireceğim. Şimdi buranın küçük olmasını sağlayacaktık arkadaşlar. En az olduğunda diyor. O zaman buranın en az olabilmesi için buraya üçü, altıyı buraya yerleştireceğim. dördü buraya, beşi de buraya yerleştireceğim. Şey, sağ yüzündeki köşelerdeki sayıların toplamı en çok kaç olur diyor. Burayı en küçük olmasını sağlattım. bir, iki, üç, dört. Buranın da en büyük olmasını sağlattım. yedi ile sekizi buraya getirdim. sekiz, on beş, on dokuz, yirmi iki. Sorumun cevabı Edirne. Yani bir tık anlaması zor olabilir sorunun ama e, tatlı bir soru. Hadi son sorumuz. Bir oyun makinesinin birden ona kadar numaralanmış delikleri vardır. Tamam. Bu deliklere atılan top hangi deliğe girmişse o deliğin üzerindeki yazan sayı kadar puan kazanılıyor. bire girdiyse bir, ikiye girdiyse iki. Tamam. Bu oyunu oynayan Kaan toplam on atış yapmış ve tüm atışları herhangi bir deliğe girmiştir. Atışlardan sadece üç tanesi beşten yüksek puan getiren deliğe girmiş. beşten yüksek getiren ne var? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sadece üç tanesi bunlara girmiş. E, girdiğine göre Kaan on atış sonunda toplamda kaç farklı puan almış olabilir? Şimdi Kaan'ın alabileceği en küçük puanı bulacağım önce. Kaç atış yapmış toplam? Toplam kaç atış yapmış? on atış yapmış. Tüm atışları herhangi bir deliğe girmiş. Şimdi en küçük ne alır o zaman? bir, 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 bir. Bak üç tanesi beşten yükseğe girmiş sadece. beşten yükseğe girdiyse altı, altı olsun bunlar. yedi tane de bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Alabileceği en düşük puan bu işte. altı, on iki, on sekiz. yedi de burada var yirmi beş. Bu alabileceği en küçük puan. Şimdi alabileceği en büyük puana bakalım. üç tanesi beşten yükseğe girmişti ya. beşten yüksek ne var? on, on, on. Diğerleri beş ve beşten küçük. O zaman diğerlerinin hepsini beşe sokarım. yedi tanesini de beşe soktum. Buradan otuz beş puan alır.
Buradan otuz puan alır. Toplam kaç puan almış oldu? altmış beş. Kaç farklı puan alabilir diye soruyor. Bu aradaki bütün sayıları alabilir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. kırk bir. Sorunun cevabı Denizli. Evet arkadaşlar, biliyorum bu testteki sorular bir tık şeydi ama ne dedik? Kolay, orta, zor. Seviye bir, seviye iki, seviye üç. Hepsine hazır ol. Tamam mı? Kendine iyi bak. Selim Hoca eldivenini bırakıyor ve bugünlük soru çözümlerine ara veriyor. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.